Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten herkese merhaba efendim. Ben Tuba Aşıcı. Stüdyo New York programıyla karşınızdayız. Konumuza geçmeden önce hızlıca bir fiyatlamalara bakalım. Arkasından konumuza geçelim. Dolar endeksine baktığımızda yüz üç virgül otuz dört seviyesinde biraz da olsa güçlenme var dolar endeksinde. Euro dolar paritesi bir sıfır sekizde, tabii ki dolar endeksi güçlenince. Pound dolara baktığımızda bir yirmi altı seviyesinde, dolar yen yüz kırk sekiz virgül otuz altıya çıkmış şekilde primlenmiş orası da. Dolar İsviçre frangı ise sıfır virgül seksen altı seviyesinde. A B D tarafına bakıyoruz. A B D ta-, e, endekslerinde, e, satış baş, ba-, hmm, özür dilerim, satış baskısı görülüyor. Dow Jones otuz yedi bin dört yüz seksen üç, S and P beş yüz dört bin yedi yüz altmış iki, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on altı bin yedi yüz seksen altı seviyesinde. A B D tahvillerine baktığımızda A B D iki yıllıklar dört virgül otuz yedi, A B D on yıllıklar dört virgül sıfır dokuz, A B D otuz yıllıklarsa dört virgül otuz seviyesinde şu anda. E, emtia piyasasına bakıyoruz. Ons altın iki bin üç dolar seviyesinde. Tabii orada dolar endeksi ve A B D tahvillerindeki güçlenmeyle, e, ons altını biraz da olsa baskılamış diyebiliriz. E, Brent petrol yetmiş yedi virgül on dört dolar, ham petrol ise yetmiş bir virgül doksan dört dolar seviyesinde. Son olarak kriptolara da bakalım. Bitcoin kırk iki bin dört yüz elli bir seviyesinde, e, orada da geri çekilme söz konusu. E, Bitcoin T L bin iki yüz doksan, Ethereum ise iki bin beş yüz otuz üç seviyesinde. E, Bitcoin'de de gördüğünüz gibi yüzde iki virgül üçlük bir geri çekilme var. Satış söz konusu. Normal şartlarda, e, kırk üç bin, hatta kırk sekiz binleri görmüştü Bitcoin, biliyorsunuz ki. Sonrasında kırk üç binden sonra şimdi ise kırk iki bin dört yüz otuz iki dolar seviyesinde. Şimdi haberimizde devam edelim. F E D Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller, politika seyrindeki değişiklikler, değişikliklerin dikkatli şekilde ayarlanması ve aceleye getirilmemesi gerektiğini söyledi.
F E D Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller, Brookings Enstitüsü'nde ekonomik görünüme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Konuşmasında enflasyonda devam eden düşüşlerin Fed'in bu yıl faiz oranlarını düşürmesine olanak sağlayacağını belirten Waller, bunun dikkatli şekilde yapılması gerektiğini vurguladı. Para politikasının doğru belirlendiğine ve enflasyonun yüzde iki hedefine ulaşması konusunda doğru yolda olduklarına inandığını dile getiren Waller, enflasyon yükselmediği ve yüksek kalmaya devam etmediği sürece Federal Açık Piyasa Komitesi'nin bu yıl federal fon oranı hedef aralığını düşürebileceğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Waller, politikanın kısıtlayıcı olduğunu ve ılımlı enflasyon okumalarının görülmeye devam edebilmesi için talep üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturmayı sürdürmesi gerektiğini de aktardığı konuşmasında son birkaç aydaki verilerin komitenin iki bin yirmi dörtte politika faizini düşürmeyi düşünmesini sağlayacağını kaydetti. Politika seyrindeki değişikliklerin dikkatli şekilde ayarlanması ve aceleye getirilmemesi gerektiğini vurgulayan üye, faiz indirimlerinin zamanlaması ve iki bin yirmi dörtteki sayısının gelen verilere bağlı olacağını belirterek faizleri düşürmeye başlamanın zamanı geldiğinde metodik ve dikkatli şekilde düşürülebileceğini ve düşürülmesi gerektiğine inanıyorum dedi.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P, kurumsal temerrütlerin iki bin yirmi üçte yüzde seksen arttığını ve iki bin yirmi dörtte küresel anlamda kredilerde daha fazla bozulma beklediğini bildirdi.
S and P Global Ratings'in yayınladığı rapora göre kurumsal temerrütlerin sayısının geçen yıl iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde seksen arttığı belirtildi. Açıklamada dünya genelinde temerrütlerin yüzde altmış üçünün A B D'de yaşandığı kaydedildi. A B D'de kurumsal borç temerrütleri geçen yıl yükseliş kaydetti. Piyasa aktörlerine göre nakit sıkıntısı çeken şirketler yüksek faiz oranlarının yüküyle uğraşırken iki bin yirmi dörtte yine bir sorun olabileceğine değindi. S and P verilerine göre gerekli ödemelerini yapamayan şirketlerin sayısı iki bin yirmi iki yılında seksen beş iken yüzde seksenlik bir artışla iki bin yirmi üç yılında yüz elli üçe ulaştı. Bu iki bin yirmide Covid ile ilgili artış dışında son yedi yılın en yüksek temerrüt oranı oldu. S and P toplam temerrütlerin çoğunun negatif nakit akışına, yüksek borç yüküne ve zayıf likiditeye sahip düşük dereceli şirketlerden geldiğini söyledi. Sektör açısından bakıldığında özellikle medya ve eğlence sektörleri olmak üzere tüketiciye yönelik şirketler temerrütlerin başını çekti. S and P, Fed'e göre on üç virgül yedi trilyon dolarlık bir borç yükü taşıyan kurumsal Amerika için zor zamanlar olabileceğini söyledi. Şirketlerin borcu Covid on dokuz salgınının ilk günlerinde Fed'in faiz oranlarını düşürmesinin avantajını kullanmasıyla iki bin yirmiden bu yana yüzde on sekiz virgül üç arttı. Kurum bu sene ihraççıların yaklaşık yüzde kırkının not düşürme riski altında olduğu küresel olarak daha fazla kredi kötüleşmesi bekledikleri endişesini paylaştı. S and P faiz indirimi beklentisine rağmen finansman maliyetlerinin yüksek kalmaya devam etmesini beklediklerini belirtti. Kurum, borçlular iki bin yirmi dört vadelerini azaltırken spekülatif dereceli borçların büyük bir kısmının vadesinin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda dolması bekleniyor ifadelerine yer verdi.
Evet, e, Altan Ergün yatırım danışmanı bizimle. Hoş geldiniz Altan Bey.
Hoş bulduk Tuba Hanım.
Altan Bey, isterseniz ilk olarak e, A B D endeksleriyle başlayalım. E, tatil dönüşü, Martin Luther tatili dönüşü, e, piyasalarda bir satış söz konusu. Birazcık bize S and P, e, Nasdaq e, endekslerinden bahsedebilirseniz beklentileriniz nedir?
Evet, tabii buradaki en büyük olay Fed'in e, söylem değiştirmesi diyebileceğimiz, yani faizleri keseceğini söyledikten sonra e, Fed Minutes'teki açıklamalarına baktığımızda ki Fed Data'daki spektrum çok geniş bir spektrumdu.
Hı hı.
Üç tane faiz arttırımı e, olacağından bahsettiğini e, Fed'in pozisyonu olarak e, açıkladılar.
Hı hı.
Fakat piyasalar tabii ilk başta yedi, daha sonra altı e, faiz indirimi olacak ve ilkinin Şubat-Mart gibi göreceğimizi e, fiyatlandırmaya başladılar. Aynı seyir tabii ki hem Avrupa'da hem de İngiltere'de, hatta İngiltere'deki enflasyonun daha hızlı düşeceğini e, düşünerekten e, bu faiz kesiminin hızlı olarak başlayacağını ve Fed'in pozisyondan daha e, hızlı olarak hatta e, Mart, e, şey, Mayıs, Haziran e, yaz aylarına doğru iki defa e, ellişer basis points'lik faiz kesiminin olacağını e, piyasalar fiyatlandırıyordu. E, ve bunun olasılıkları mesela Mart ayı için yüzde doksanların üzerindeydi. Fakat bugünkü e, Fed Funds Rate swaplarına baktığımızda bunun e, yüzde elli elli ilk faiz kesiminin e, önümüzdeki toplantıda yüzde elli elli olduğuna e, düştüğünü gördük. Ve piyasalarda genel olarak gördüğümüz satışın sebeplerinden biri, birincisi E C B Başkanı ve onların yönetim kurulunda olanların da faizleri kesmede daha dikkatli davranacaklarıyla ilgili konuşmaya başlamaları.
Hı hı.
<clears throat> Bugün özellikle İngiltere'deki enflasyon datasının beklenenden daha iyi çıkmış olması. Diğer bir taraftan da tabii ki Amerika'daki işsizlik rakamlarının iyi olması, bugünkü consumer spending dediğimiz tüketici harcamalarına baktığımızda beklentinin daha iyi çıkmış olması ve yine de biraz öncesinin ilk haberlerde girdiğiniz gibi Fed Başkanı'nın pozisyonlarının e, faiz kesimlerine daha dikkatli olmamız gerektiğiyle ilgili konuşmalarının gelmesiyle beraber hem makro datada hem de e, değişik global, özellikle batıdaki Merkez Bankası yöneticilerinin faizleri kesmeyle ilgili tutumlarında daha bir konservatif, tutucu davranmalarla ilgili açıklamalar yapmasıyla beraber on yıllık faizlerdeki artışın yüzde dörde doğru geldiğini, artı eksi yukarı çıktığını gördük ve piyasalar e, gerçek manada belki de beklenen bu rate cutting cycle'ın, yani faizlerin, Fed'in faizleri kesmesiyle ilgili tutumlarının çok daha agresif olduğunu ve bir repricing, yeniden bir fiyatlandırma gerekebileceğiyle ilgili bir tutuma bürünmeye başladılar. Ve bu ilk başta Apple'ın downgrade edilmesi, arkasından Boeing'le ilgili e, yaşanan e, satışlar, Dow'da yaşadığımız satışlar ve diğer bir taraftan da faizlerin hafif yukarı çıkması ve beklenen bu likidite eventinin piyasalardaki hem Fed'in faizleri artması hem de likiditenin artması ile ilgili tutumun belki çok agresif olacağı ile ilgili fiyatlatmalar başlayınca piyasalarda bir satışla karşı karşıya geldik ve dolar endeksi hem arttı.
Kazanım.
Biraz önce gördüğünüz gibi altında hafif bir satışla karşılaştık.
Hı hı.
Ve diğer bir taraftan da daha çok growth, in, growth hisseler dediğimiz, yani hızlı büyüyen tek hisselerinde bir satışla karşı karşıya geldik. Piyasadaki tabii ki e, belki mega cap'ler ve small and mid cap dediğimiz, yani küçük ve orta boylu e, şirketlerin fiyatlandırmaları çıkardığımızda e, özellikle large cap growth dediğimiz, yani büyük şirketlerde hızlı büyüyen şirketlerin normal on yıllık yirmi yıllık averajlarının yüzde kırk daha fazla pahalıya sattığını, e, S and P beş yüzün yine e, on yıllık medyan çarpanını alsak onun çok üzerinde olduğunu, fiyatlandırmaların e, gerçek manada biraz da e, agresif e, olduğunu ve bu agresifliği karşılayabilecek earnings momentumun, yani kazançlardaki ivmenin özellikle faizler e, hızlı bir şekilde kesilmezse karşılaşmasının zor olduğunu görüyoruz. Bu bakımdan genel olarak e, Kasım Aralık'taki optimizmin biraz daha e, Ocak ayında e, faizler etrafında ve pozitif gelen enflasyon datası etrafında biraz daha satışa sahip satışa sebep olduğunu düşünebiliriz.
Hı hı. Yani o e, inatçı iyimserlik birazcık da olsa kırıldı diyebilir miyiz? Bir de e, E C B Başkanı da dediğiniz gibi şimdi Lagarde da yaz ayını e, işaret etti faiz indirimleriyle alakalı. Peki sizin, şimdi Fed'den de Mart ayında bekleniyor dediğiniz gibi, sizin beklentiniz nedir? E, faiz indirimlerinde e, Mart'ta olursa ya da Haziran'a kalırsa ne gibi, hani e, piyasalara nasıl yansır bu?
Tabii ki şimdi don't fight the Fed diye bir kavram var para yönetirken. Fed'in aldığı pozisyona karşı bir pozisyon almanın hem faizleri arttırırken hem de faizleri azaltacağını söylediği zaman diliminde e, doğru bir pozisyon olmadığını piyasalar e, yaşayarak, kimi zaman da para kaybederek öğrenmiş bulundular.
Hı hı.
E, burada eğer ki Fed faizleri e, Mart ayında kesmez ve bunu yaza doğru atarsa e, şahsi görüşüm piyasalarda ciddi bir satışla karşı karşıya kalacağımız, o en son gördüğümüz özellikle riskli asetlerde, e, hızlı büyüyen şirketlerde veya small mid cap'teki gördüğümüz Russell'daki hızlı artışın biraz daha readjust edeceğini, yani satışa sebep olacağını ve piyasalarda e, ciddi bir satışla karşılaşabilme riskimiz var. Diğer bir taraftan tabii Amerikan ekonomisinin yavaşladığı ile ilgili datalar da e, elimizde ve bununla ilgili sürecin bence önü birinci çeyrek ve ikinci çeyreğin Fed politikaları için artık tam olarak e, nere, nasıl şekillenebileceğini göstereceği datalar olacak.
Bu bakımdan e, bu dataları görmeden ki Fed zaten kendisi data driven olduğunu ve datalara bakarak karşı karşıya geleceğini defalarca söyledi. Ama üç aylık veya altı aylık hem C P I'ya hem de P C E dediğimiz, yani tüketiciye bağlı olarak değişik enflasyon datalarına baktığımızda ki bu ikisinin arasındaki korelasyon farkı kiralardaki farktan kaynaklanıyor. üç ve altı aylık enflasyonların yüzde iki civarlarına geldiğini ama biraz daha bir yıllık enflasyonu, geriye dönen bir yıllık enflasyona bakıyoruz dediğinde Fed'in bunun biraz daha üçe yaklaştığını görmekteyiz. Bu bakımda esasında enflasyon cephesinde Fed'in başarılı olduğunu da gördük. E, tabii ki bu son Kızıldeniz'deki olaylardan kaynaklanan supply chain'deki fiyat artışlarının Fed tarafından kısa vadeli mi uzun vadeli mi nasıl yaklaşacağı konusunu da e, izleyerek görmüş olacağız.
Hı hı.
Fakat şu bakımda eğer ki Fed e, ilk faiz beklentilerini e, birinci çeyrekte gerçekleştirmezse piyasalarda bir satışa sebep olabileceğini e, düşünmekteyiz. Diğer bir taraftan tabii ki bu faizleri hızlı bir şekilde kesmesinin özellikle mesela e, housing markette, ev piyasalarında bir canlanmaya sebep olabilme ihtimali var ve bundan kaynaklanan e, enflasyonu etkileme oranının yüzde kırk olarak e, düşünmekteyiz ve enflasyonu tekrar e, artırabilme riskiyle de karşı karşıya kalacağız. Eğer ki Amerikan ekonomisi benign bir şekilde, yani krize girmeden e, büyümesini sürdürebilir ve enflasyonu tetikleyecek faktörleri biraz daha faizlerin de yavaşça kesilmesini sağlayabilecek şekilde enflasyonu düşürerek Fed Başkanı bunu başarabilirse e, satışla karşılaşmış olsak bile yılı yukarıda kapama şansımız var. Ama en kötü senaryoda krizin marketlerde fiyatlandırılmadığı, recession'ın fiyatlandırılmadığı, e, bir nevi soft landing'in, yani hem enflasyonda başarılı olacağı hem ekonominin büyümeye devam edeceğiyle ilgili fiyatlandırmayla karşı karşıya kaldığımızda ve Fed'in de faizleri agresif olarak keseceğini düşünen bir piyasayla karşı karşıyayız. Bunun da bu denklemin değişmesi durumunda da piyasalardaki satışın ciddi olabilme riskiyle karşı karşıyayız.
Hı hı. Altan Bey, şimdi e, dolar endeksinde az da olsa bir güçlenme var. Sanki daha önceki programlarımızda e, iki bin yirmi dört için dolar endeksinde siz yeterince çok da güçlü olmayacağını, zayıf kalacağını söylediğinizi hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim.
Evet.
Bunun üzerinden altının da daha güçleneceğini söylemiştiniz. Şimdi iki bin yirmi dört yılı için e, altın yılı olabileceği söyleniyor.
Evet.
E, şu andaki görüşleriniz nelerdir? Dolar endeksinde güçlenme devam edecek mi? Yine altında iki bin doların üstünde tutunmaya, hatta iki bin dört yüzleri de görebileceği söyleniyor. Onunla alakalı bir orta vadeli de beklentinizi rica edeceğim.
Bence yani dolar endeksindeki peak'i gördüğüm, zirveyi gördüğümüzü düşünmekteyim ben. Ee, yani kısa vadede belki enflasyon, Fed'in faizleri kesmesiyle ilgili e, beklentilerde piyasalar adjustment bir iki çeyrek, bir iki ileri, bir iki geri tarzında düşünebileceğimiz e, hareketlerde bulunsa bile burada iki, iki durumla karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
Birincisi e, enflasyonun düşmesiyle beraber Fed'in reel faizlerin iki yüz elli basis points gibi, yani beş buçukta tutup enflasyon ikiye indiğinde üç yüz elli, üç yüzde üç buçuk, üç yüz elli basis points reel faizle karşı karşıya kalmış olacağız. Bu Amerikan ekonomisi için çok yüksek bir reel faiz. Fed'in buna bir yaklaşımının, yani direkt yaklaşımı olmasa bile bunun yüz basis points üzerinde tutmasının e, gerektiğiyle ilgili daha önce Jerome'un da açıklamaları oldu.
Hı hı.
Uzun bir süre negatifte kaldığımız içinde ve paranın çok ucuz olduğundan kaynaklanan hem enflasyon hem fiyatlandırmadaki e, düzelmelerin yaşandığını da zaten görmüş olduk. Bu bakımdan e, ya krizle karşılaşıp e, faizleri ciddi bir şekilde azaltacak. Diğer bir taraftan da reel faizlerin yüksek kalması durumunda enflasyonun düştüğünde bu riski almayıp e, faizleri azaltmaya başlayacak. Global ekonomide de mesela bugünkü Çin datasına baktığımızda ki e, beklenenden çok çok daha negatif e, geldi. Avrupa'daki satışa e, sebep olan faktörlerden biri de o. Genel manada bunu da düşündüğümüzde bence e, dolardaki zirveyi yaşadığımızı, iki bin yirmi dördün belki bugün yaşadığımız en büyük emerging marketlardaki satışın esasında bir olanağa dönüşeceğini düşünmekteyim.
Hı hı.
Bu bakımdan dolardaki zirveyi genel manada yaşadığımızı ve trendin aşağıya olarak gideceğini düşünmekteyim.
Hı hı. Altan Bey, şimdi yine sizi bulmuşken dolar T L'yi de soralım. Dolar endeksini madem sorduk. Çünkü, e, aslında baskılanıyor deniyor ve en fazla otuza kadar çıktı şu anda dolar T L. otuz dört otuz beşlerin görülebileceği söyleniyor. iki bin yirmi dört yılı içerisinde dolar T L'den beklentiniz nedir? En yüksek diyeyim hatta.
Evet. Biraz önce altınla ilgili olarak da esasında altının atraktif olduğunu düşünmekteyiz. Bununla ilgili bence e, piyasaların tutumu doğru bir şekilde. Mesela bu haftaki Barrick Gold ve değişik altın üreten şirketlere baktığımızda altın maliyetlerinin artışını, fiyat artışını sürdürdüğünü de e, görmekteyiz. Evet, Fed faiz politikalarının değiştiği, likiditenin arttığı, marginal cost curve dediğimiz, yani maliyetlerin yükseldiği bir zamanda iki bin, bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüzlerin en aşağılarda olduğunu ve yükselme trendinin devam edeceğini de e, düşünebiliriz.
Hı hı.
Diğer bir taraftan tabii spesifik olarak Türkiye ve dolar üzerine bir trade'imiz yok. E, ama benim şahsi düşüncem Türkiye'deki enflasyon seyrinin e, başarıyla sürmesi durumunda Türkiye'deki reel faizlerin özellikle Amerika'da faizleri kestiği ve enflasyona düştüğü bir zaman diliminde e, sweet spot dediğimiz, yani atraktif bir duruma geleceğini ve, ve e, belki de faizlerin e, peak ettiğini, arttırma sürecinin zirveye geldiğini ve gelişmekte olan piyasalarla aşağı ineceğini de düşünebiliriz. Bu bakımdan otuz otuz beş olur mu olmazın dışında bence makro olarak e, ekonominin e, dışarıdaki yatırımcılar için enflasyon politikasının başarılı oldukça e, büyümesini de sürdürebileceği ve kapitali çok kolay bir şekilde yakalayabileceği iyi bir döneme e, girdiğini düşünmekteyim. O bakımdan e, belki çok orta vade olur mu olmaz mı ama enflasyona girip carry trade'in başarılı olabileceği, e, negatif real rate'lerden pozitif real rate'lerin ülkede görünüp zaten risk parametrelerinin özellikle C D S'te e, düşmenin veya ülkenin e, pozitif rating upgrade'e doğru gittiği bir zaman diliminde e, bence T L'nin e, beklenenden çok daha iyi yapacağını düşünmekteyim.
Hı hı. Son olarak size bir de petrolü sormak istiyorum. Sonuçta e, Kızıldeniz krizinden ötürü herkes bunu konuşuyor. Aslında petrol, şimdi dolar endeks, Çin'den gelen böyle karışık sinyaller, veriler diyelim. İşte e, doların biraz da olsa güçlenmesi, petrolü biraz da olsa aşağı çekti. Ama e, bu yaşanan krizlerden dolayı normalde petrolden çok daha e, yüksek fiyatlamalar bekleniyordu. Aslında o kadar da değil. Bunun biraz sebebini sizden e, öğrenmek isteyeceğim ve e, orta vadedeki beklentiniz nedir?
Burada tabii en büyük sebeplerden biri Suudi, Suudi Arabistan'ın e, aldığı politikalar. Burada crude on crude competition dediğimiz, yani değişik şekilde üretilen petroller var. Birisi Amerika'da kaya, kaya petrolü dediğimiz üretilen petrol.
Hı hı.
Diğeri de OPEC Plus, e, Rusya'yı da içine aldıkları e, ülkelerin yönettiği ve market share, yani piyasada bir nevi e, piyasadaki piyasa kavgası olarak düşünebileceğimiz bir şeyle karşı karşıyayız. E, burada beklenmeyen, e, beklenmeden artan esasında Amerika'da e, productivity'nin, yani kaya petrolündeki üretimin hızlı bir şekilde artmaya devam ettiği ve sermaye koymadan e, üretkenliğini arttırarak bu petrol üretimini başarıyla e, sağlamaları ve e, her ne kadar maliyetler artmış olsa da varil başına per barrel basis, e, yine de Suudi Arabistan'ın belki de hani bütçesini flat yapabileceği seksen beş dolar civarındaki petrolün daha altında bir şekilde bu üretimi gerçekleştirmesini başarmış olması var ve Amerika'daki petrol üretimi artıyor. Tabii OPEC Plus da e, bunları üretimi yapamayacak şekilde işin dışına itebilecek diyelim e, bir şekilde petrolün e, üretimini bir nevi kısmayaraktan e, petrolün düşüşüne sebep oluyor. E, yani hem bir tarafta supply artıyor, üretim artıyor. Diğer bir tarafta da OPEC'in aldığı e, politikalarda belki üretimi çok hızlı bir şekilde kesse fiyatların artmış olacağını düşünebilirdik.
Fakat böyle bir şey almayıp e, bir nevi piyasayı kontrol edip piyasa pazar payını, e, o OPEC kartelinin gücünü muhafaza edebilecek kısa vadeli bir politika ile karşı karşıyayız. Bu da e, aynı zamanda yavaşlayan bir Avrupa, yavaşlayan bir Çin, yavaşlayan bir Amerika'nın olduğu bir zaman diliminde geliyor ve bu sebepten dolayı esasında e, petrolün benim şahsi düşüncem çok daha gerçeklerin altında trade ettiğini e, düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani yaşadığımız ana sebep satışlardan birisi bu. E, tabii ki jeopolitik olarak en büyük risk savaşın bölgede büyümesi durumunda e, Strait of Hormuz dediğimiz oradaki e, sıçramanın e, petrol fiyatlarını belki yüz iki yüz gibi dolara çıkarma ihtimalinin gerçek jeopolitik risk olarak düşündüğümüz, yani gördüğümüz savaşların dışında en büyük piyasanın takip ettiği risk bu olacaktır. Eğer ki savaş bu şekilde büyürse e, petrol fiyatlarının çok ciddi bir şekilde artabileceğini ve dünya ekonomisini bir nevi krize itebilecek bir tail end risk bile desek, yani böyle bir riskle de karşı karşıyayız şu anda.
Evet, Altan Bey, teşekkür ederim değerlendirmeleriniz ve katılımınız için.
İyi çalışmalar Tuba Hanım.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, yatırım danışmanı Altan Ergün bizimleydi. Stüdyo New York programında sonuna geldik. Başka bir stüdyo yayınında görüşmek dileğiyle, mutlu akşamlar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.